Sadece X'e basıyorsun.
Ellerini açıp dua ediyorsun diyor arkadaş.
X'e basınca ne yapıyorsun biliyor musun? X'e basmış oluyorsun. X'e basmış olunca ne oluyor biliyor musun? Karşına bir yer geliyor, harita. Haritadan bir yere tıklıyorsun. Oraya yıldız bırakıyorsun. Bu yıldızı A'ya basınca duman
Yalan yalan.
Çözersin zaten şimdi.
oluşuyor. C'ye basınca adamı çekiyor.
Yalan yalan yalan.
Q basınca sersemletiyor.
Abi elleri açın. Niye lan?
E'ye bastığın zaman duman çıktığı zaman ne oluyor biliyor musun?
Arkadaş Nihat Hatipoğlu arkadaşlar.
Adamlar seni göremiyor.
C- Ciddiyetle dinleyin.
C'ye bastığın zaman adamları çektiğin zaman adamlara hasar bıraktan alıyorsun.
Abi elleri açın.
Spike'a hücum.
Q'ya basıyorsun, adamlar sersemleyince sana vuramıyorlar. Sen de adamlara vuruyorsun. Nice.
Dayı sakin.
Astra bir dua et bakayım. Ayetel Kürsü falan bir şeyler oku.
Peki bir gün bir sahabe.
Gözlerini kapatalım.
Çölde yürürken bir karıncaya rastlar.
Duvarı kes. Nerede? Nerede adamlar?
Nerede?
Mid pikliyorum.
C boş işte.
Ölürsem Pınar öldün.
Ee, Jet.
Kanka ona F'ye basınca, ona F'ye basınca geri alıyorsun.
Pınar.
E'ye basınca duman oluşturuyorsun.
O ne lan?
C basınca çekiyorsun. Q basınca bir şey patlatıyorsun. Reis kafa sallıyor, gözümün önüne geçmiş.
Abi.
Görüş kısıtlanıyor.
Kanka helal be.
Görüş sersemletiyor.
E bas. C bas.
Onları çekiyorum.
Oo mis mis mis.
Kanka ya, yapıyorsun ha sen bu işi.
Hepsine bas, tamam mı?
Kafana göre bas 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 bas. Ama basarken Allah diyerek basacaksın.
Olmaz yoksa.
Allah diyerek basmazsan olmuyor. Kabul olmuyor.
Spike yerleştirildi.
Kabul saymıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah de vur.
Solda kanka vurursun.
Bak gördün mü?
Of.
Allah dedim vurdun.
Bak sağ ayakla giriyorsun bir yere. X'e bastığın zaman yıldız koyman lazım ama yıldızın kalmamış.
<laughs> Ayaklarına bakıyordu.
Kalmamış kalmamış.
Yıldızım bitti.
Tam normal oyna işte.
Kanka info al info al. Kanka info al aynen aynen öyle.
Yaklaş kendine bak bir. Besmele çek, bir besmele çek, bir besmele çek be.
Ultim hazır değil.
<laughs> Reis evde bağırıyor Bismillahirrahmanirrahim diye.
Kanka arkan, kanka arkan.
Arkandan geldi.
Bir düşman kaldı.
Bak Bismillahirrahmanirrahim.
Öldürdüm.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
İmha ediyorum.
Arkanda lan.
Kanka X'e bas. X'e basınca yarılıyor.
<laughs> Kanka bu arada haberin olsun, adamlar geldiği zaman X'e bastığında adamlar yanarak ölüyor.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki. Ee, şimdi planımız ne?
X senin yok la, yalan söylemiyorum. Sonra bizim şeyle benim şey benim prem bak. Narpi ile bizim Sage.
O bizim hocamız. E, biz her gün ondan bak <laughs> Sage'le birlikte <laughs> dua öğreniyoruz.
Ben
Ne görecekler ki?
De ki dayısının gülü.
Kanka onun ultisi nasıl biliyor musun?
Sağ at sağ at.
Hayır, dayısının gülü diye başlayacaksın.
Dayısının gülü, dayısının papatyası. Onun heh, kafa salla. Sen Afgan mısın sen?
Reis.
Suriye, Irak mısın sen?
Reis buraya
X'e bas kanka. Ondan sonra bir şeyler yap.
gel, bir duvar duvar gel gel gel.
Oradan sağ tık mat bir şeyler bas, sonra ulti açıyor.
İnşallah.
Çekilin
Niye
Bekle karşına geçeyim sana bir dua okuyayım.
yolumdan.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illallah.
Oğlum ne oluyor bana? Ping.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dünya bölündü.
Bak
Şöyle
Dünyayı böldü.
bak buraya okudum bak.
manyak bir duvar atsam. Bir saniye arkadaşlar.
Bak bak buraya okudum bak.
Tövbe estağfurullah. Dünyayı falan bölmek hayır ne oluyor arkadaşlar? O o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hiç hoş değil. Benim
Av
Bismillahirrahmanirrahim
aklım ne yaptı ya?
başladı.
diyerekten giriyorsun.
Krize gireceğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bir can.
Bismillahirrahmanirrahim.
Spike yerleştirildi.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyi uykular.
Gördün mü? Bismillahirrahmanirrahim.
Ne kadar... Tut.
Dostum biz Allah yolunda giden bir Müslüman müminiz.
<laughs> Müslüman mıyım?
Ya sattı ya.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Seni bir tutsayım evladım. Şuraya bir geç. Sana bir hikaye anlatacağım. Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir karıncaya rastlar.
Ne oluyor oğlum?
Der ki ya karınca burada ne yapıyorsun? Bunun üzerine karınca sahabe ben burada su içiyorum der.
Ölüyorum. Ya.
Dostlarımı yok edemez.
Ananı sikeyim.
Ayakta kalan son oyuncu. Bela.
O neymiş oğlum adam?
Savunucular kazandı.
Berat ya. Oğlum omun cin amına koyayım ne duası edeceksin?
<laughs> Sen kafayı yemişsin bu arada.
Var mı dayısının günü? Gel layım.
Dolduruyorum.
Aç ellerini. Allah diye bağırman lazım ama. Gel gel. Beyze toplan toplan toplan.
Gelin arkadaşlar, dua ediyoruz.
Gel gel Beyze gel. Lan gel gel. Kuş karın gel buraya.
Bir saniye, kör olmakla kör olmakla meşgul ol.
Ört şuraları ört şuraları. Ört ört.
O flash'a bak. Yani mükemmel flash.
Görüş kısıtlanıyor.
Arkamız açık kalsın. Bana
Gel.
Gel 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 gel.
bir şey yapmazlar onlar. Geç karşıya.
Kapat kapat duvarı kapat. Gel gel duvarı.
Oğlum şurayı lan.
Duvarı aç şurayı, duvarı aç.
Dur oğlum ışınlanma iki dakika.
Omen.
Aç ellerini.
Oraya değil, buraya buraya. Şöyle.
Oğlum iki dakika durun da işte bir dua edeceğiz.
Hadi dua et. Hadi dayı.
Şimdi adam geldi adam geldi. Onu vurayım tamam.
Eğlence bitti.
Lan oğlum bunu rahat bırakın lan.
Düşman başlangıç. Düşman yerde. Dolduruyorum. Can isteyen gelsin.
Gelin. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Zirada zenevde. Kırmadım bir ettim. İnna adânekel kevser fesabir.
Amin.
Adam öldü.
Son otuz saniye.
Öldüm amına koyayım ya.
Kalmadı.
Duayı tam edemedim.
Bir düşman kaldı.
Can verir misin?
Kalmadı benim ya.
Bizim hoca öldü.
Şahin uçtu.
Duayı yanlış etmiş arkadaşlar.
O da kör. O da kör olmamış. Oyun kötü.
Oğlum Allahu Ekber Bismillah. Gördün mü? Bak dostum. Ben kafayı yedim ya.
<laughs> Amin dayı.
Savaşın ve zaferin sonu gelmeyecek.
Öyle.
<laughs> Ne oluyor?
Allah kabul et.
<laughs> Işınlanmak.
On sen.
Doğanın gücü. Amin dayı.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Oğlum sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Omen, hani ışınlanıyorsun ya.
Bu adam biliyor
Böyle
Orada bir
musun amın?
birden seni kaybetmişim gibi geliyor.
Gel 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 gel.
İçim bir tuhaf oluyor.
Ne?
Hadi gelin.
gel gel iki dakika bir ayet-i kürsü okuyayım hemen. Öyle çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la ta'huzuhu sinatun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard.
Sen benimsin Rey.
Çekilin yolumdan.
Men zellezî yeşfe'u indehu illa ya'lemu ma beyne eydihi ve ma halfehum ve la
Allah nur nur indi nur.
Birini buldum.
yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a.
Oğlum harbiden.
Fis semavati vel ard ve la
Harbi şakasız yok.
Bana bir şeyler oluyor.
Abi Allah kabul etsin.
ye'uduhu aliyyul azim. Sadakallahu
Birini buldum.
Allah kabul etsin abi.
Oğlum Bismillahirrahmanirrahim. Pardon <laughs> yazıyor.
Yedik kafayı.
Al al şunu al. Adam vuruyor Spike'a.
Spike yerleştirildi.
Gel gel lan. Lan. Lan o canı öldürdü. Sen ne yapıyorsun orada?
<laughs>
<laughs> Adam çok imana geldi dur. <laughs>
Hop.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dayı kulaklarım duymuyor dayı.
Hop kafaya. <laughs>